Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Klasik Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok istek gelmişti Klasik Survival devam etsin, Minecraft devam etsin diye. Ben de devam ettirdim. Bu bölüm maden yapacağız. Hızlandırmalı yapmayı düşünüyorum. Buraya zaten bakmıştık. Ben de oraya bakmak istemedim. Şuraya bakacağım. Evet. Hadi bakalım. O zaman başlayabiliriz maden yapmaya. E, çünkü demir toplayacağım. Hızlandırma yapabilirim. Ve yapacağım da.
I was looking in the darkness for something to hold on. Find you when you were so broken. And I felt something was wrong. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you. Ooh, I'm in love with you. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hızlandırma yaptım. Tabii hızlandırmayı başlatıp şey yapsam da şey yok. Neyse ne dedim. Şurada neyse. Gidelim şöyle evimize. Evimiz ne tarafta? Şu an onu bulmaya çalışıyorum. Ee, ve e, şey bulmaya da çalışıyorum. Aha. Evet, burada da e, aynı zamanda e, şey de aramaya çalışıyorum. Nedir onun? Lav. Evet, lav. Lav'ın adını unutabilir misiniz? Evet. Lav da aramaya çalışıyorum aynı zamanda. Evi bulduk. Lav var mı? Hani yerin altından bulamadım. O yüzden yer üstünde arıyorum şöyle. Bakalım var mı? Burada yok. Bakalım. Buralara geldik zaten. Bakalım. Şöyle gezelim. Aa, lav. Biraz saçmaladım. <laughs> Saçmalık oldu. Evet. Bakayım. Şu taraftan.
Ben aslında lavdan korkarım.
Çapraz çapraz.
Sen seviniyorsun.
Allah. O zaman çaprazda. Evin çaprazında. Doğru mu? Evet. Eve gidip bir uyuyalım. Sonra kova yapayım ben. Hemen gidelim şöyle. Bu arada siz yokken köpek buldum ben. Ben de evcilleştireyim dedim. Kötü olmadı yani.
Şuraya koy da isterse ye yesin.
Yani.
Ses efekti sonra geldi yalnız. O ayrı bir konu. Neyse. Hemen şuradan bir su alalım.
Böyle yesin işte.
Sınırsız su kaynağımızdan.
Çıtır çıtır diye bir ses geliyorsa bu videonun işte. Aa, olmuş.
Şöyle gidelim.
Olmuş. Ol.
Şuralarda bir yerlerde olması gerek. Heh, evet buldum. Şimdi burayı
Dın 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 dın. Obsidiyene çevireceğim.
evet obsidiyen oldu.
Ve her şeyi de yok ettik.
Obsidiyormuş arkadaş. Hadi bakalım. Şimdi gel de bunu bir saat kır. Neyse.
Bence ya kes ya da hızlandır.
<laughs> Aman. Şuna bir verimlilik basmak gerek de. Var mıydı acaba?
Benim Survivor'ımda var.
Ee, yani şöyle diyorum. Hani toplamıştık ya biz bir ara.
Ya.
Balık tutmuştuk. Belki nasıl alacağız? Aldım herhalde.
Evet tamam.
Gidelim şöyle. Al işte bir tane daha bak. Kurt var.
Korkma. Daha da tavuğu iyi koyman gerek.
Örs yapıp verimlilik basabiliriz varsa. Somonlarımızı da alalım. Demirleri atalım. Muhtemelen tam yetecek.
Evet.
Örse.
Evet, evet, evet.
İnşallah verimlilik vardır. O sırada biz de gidip kazalım şunları. Ne yapıyorsun? Al su. Hayır. Alıp koydum bir de ya. Oh. Alamadım. Aldım. O kadar çok şey yaptım ki.
Bu da yesin.
Su mu yiyeceksin, ne yapacaksın? Allah Allah, bana bakıyor hala. Biz o sırada demirler pişerken bunu kazalım.
Kendi sesi de böyle çıkıyor.
Hemen gidelim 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 gidelim. Şuradaki obsidyenlerimizi kıralım.
Hopsadım. Hopsadım.
Evet, ilk obsidyenimizi kırdık. En son. Hemen yemek yiyelim. Ya bunlar da hiç doyurmuyor aslında ama. Ee, ve bir de şöyle bir şey var. Yani e, obsidyenleri kazarken bahsedeyim ben. Şöyle ki ben e, kanalda bir değişiklik yapmak istiyorum.
Ne kadar?
Yani e, şöyle bir şey olacak.
Nasıl bir şey olacak diye soracak olursanız şöyle bir şey olacak.
Roblox sarayda.
Yani Roblox'tan üç video atıp sonra Minecraft'tan ee, altı yedi tane Minecraft atacağım.
Video.
Her on beş videoda bir otobüs simülatörü atacağım. Öyle bir tane öyle sürdürmeyi düşünüyorum. Hani
Bir de düzenleyici.
üç Roblox, birkaç tane de şey üç Roblox, birkaç tane Minecraft, yani birkaçtan kastettiğimde altı yedi sekiz en fazla. altı yedi tane de Minecraft videosu. Roblox az zaten. Zaten Roblox fazla istemiyor. Niye isteyeyim ki zaten? Yani öyle bir yani kanalı öyle yapmak istiyorum. Tabii siz evet derseniz yapacağım. Hayır derseniz yapmayacağım. Portal için gerekli olan obsidiyeni topladık. on dört tane de toplayabilirdim ama
Toplandım.
toplamayacağım. <laughs> Her tarafı obsidyen olurdu. Neyse biz aralara kırık taş koyarız. Sıkıntı yok. Yalnız fark ettiniz mi, böyle arası gözüküyor. Bak.
Ben de gördüm.
Şurada bakın.
Hı hı.
Ağaçların orada. Neyse. Shader'dan oluyor. Şunları da toplayalım. Bunları e, muhtemelen bahsetmişimdir sizlere. Bahsetmediysem de şimdi bahsedeyim. E, geziye çıktım ben bayağı. Bütün haritayı keşfettim denizler dışında. Yaratıcıda falan da değil böyle şey. E, hayatta kalmada yani şahitlerim var.
Ben gördüm. Ben gördüm.
Değil mi?
Bisiklet vurmuştu diye hatırlıyorum seni. Ben.
Yok hayır iskelet. E, neyse işte. Onda e, böyle her yeri gezdim. Çöl şeyi vardı, pardon çöl diyorum. Şunları alayım. Karpuzu da oradan topladım zaten. Yoksa burayı şey yapacak kim yani? Neyse. Nether portalımızı nereye yapsak?
Buraya değil.
Evin arkasına olmaz.
Bence buradan değil.
Evin arkasına yapmayacağım. Evin önüne yapalım.
Evet. Hayır.
Olmaz. Evin sağına yapalım. Şuraya aynen.
Tamam.
Güzel. Şöyle.
Cırık taş. Cırık taş.
Obsidyen, obsidyen, kırık taş.
Cırık taş. Cırık taş.
Obsidyen, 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 kırık taş, obsidyen, obsidyen.
Apsiyen apsiyen.
Evet.
Tam etti ha.
Formül. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.